E, merhaba arkadaşlar, H doksan altı Mini Ultra H D Android T V Box e, Google Play Store e, program yükleyememe, güncelleme yapamama e, gibi sorunların çözümü kod hatası olarak yüz doksan iki, dört yüz üç, dört yüz altı diyebiliyorum. E, normal uygulamada yükleme yapıyordum. E, her ne olduysa e, herhangi bir uygulama Play Store'dan yükleyememe. Yüklemeye bastığım zaman dönüyor dönüyor. Ondan sonra yükleme hatası. Ee, bununla ilgili normalde yapmamız gereken setting'e girip ayarlar, uygulamalara girip e, ilk baştan bunu deneyin. Tüm uygulamalardan Play Store'u bulup e, ön belleği temizlemeniz gerekiyor. Onu da göstereyim. Play Store şuradan. Ön belleği temizle, verileri temizle, varsayılanları temizle. Ön belleği temizleyelim mesela. Şöyle deyip verileri temizle. Sıfırladı şimdi. Normalde buraya geldiğim zaman e, Play Store'a girmem gerekiyor ama giremedim. E, internette araştırdığımda e, bir arkadaşın e, T V Box'ların genel olarak nasıl yüklendiğini anlatan bir video vardı. Ben de H doksan altıyı yüklediğim için e, cihazda H doksan altı için, olduğu için ben de bununla H doksan altı ile ilgili hem video anlat, e, çekip bilgilendirmek istedim. E, yapmamız gereken şu, e, linkini vereceğim. E, uygulamanın linkini. Lucky Patcher diye bir uygulama. Ben şöyle dosyaların içinde U S B'nin içerisine attım şu uygulama. Şu an bende yüklü olduğu için şöyle bir uygulama. E, tekrar yükle diyor. Gerek yok. Biz iptal edeceğiz. Ha, onu da görmüş olun. Şöyle bastığımızda uygulamaya yükle dediğiniz zaman uygulamayı yükleyip normal e, şu ekranınızı iç-, içerisinde görebilirsiniz bilmeyenler için. E, bu uygulamayı da şöyle söyleyeyim. Eğer A P K yüklemeyi dahi bilmiyorsanız böyle bir işe e, girmeyin. Cihazınızı bozarsınız, yazık olur. Yani bu işi arka yüzünü bilebilenler için söylüyorum. Uygulamayı açtığınızda sizden bütün izinler için e, yet-, yetki almak istiyor. Yani resimlerinizi, dosyaları, bunların hepsine evet deyip izin vermeniz gerekiyor. E, ilk verdiği uyarı da şu. Yani bu programı virüs olarak, şurada yazıyor, virüs olarak gördüğü e, Play Project, Google Play'deki e, Play Project'in devre dışı bırakması gerektiği söylüyor. Evet dediğinde sizi oraya yönlendiriyor. E, ben de şu an kapalı olduğu için Bir şey yapmaya gerek yok. Şu an aç dediğim zaman zaten güvenlik açacak. Gerek yok. İzinleri vermeniz gerekiyor. Verdikten sonra yaptığım işlemleri söyleyeyim. Ee, bu şekildeyken burada görmüş olduğunuz uygulamalar, şunları, buradaki görmüş olduğunuz bütün uygulamalar, arka e, T V Box'taki bütün e, uygulamaları e, silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Bütün hepsinin yetkisi e, rootlu hale getiriyor yani daha doğrusu. Play Store'yi dahi kaldırıp kurabilirsiniz tekrardan. E, yaptığım işlemdeki sıralamayı söyleyeyim. E, şu alt kısımda araçlar kısmına girip e, iki tane yer var. Modlu Play Store Test, e, modlu Google Play e, Store yükle diye. Biz ikinci seçeneği yükle kısmına girip versiyonları gördüm burada. Üst taraftakiler çizgiye kadar modlu olanlar, alt taraftakiler de orijinal e, Play Store uygulamaları. Ben üstteki modluyu denedim, şu yirmi dört olanı kabul etmedi. Sonradan e, yaptığım işlemi söyleyeyim. Seçip yükle dedim. Cihaz e, sıfır, kapatıp açılmak istiyor dedi. Tekrar kapatıp açtı kendini ama baktığımda yüklememişti. E, en başa geldiğimizde aslında atladığımız bir konu var. Şöyle, e, normalde Play Store'a girdiğinizde şu üst taraftaki tırnaklı yerde, üç tireli yerde ayarlar kısmına girip Play Store sürümünü sizde gördüğünüzde e, on iki olarak görecek. on iki sıfır hatırlamıyorum şimdi versiyonunu. Şu an bendeki yirmi dört yirmi dört sıfır otuz iki on altı versiyonu yüklemişim. Zaten anlattığımda da e, gördüğümde işaretli olanı da gö- göreceksiniz. Uygulamamıza giriyoruz. İzinleri tekrar anlatıyorum baştan. Uygulamamıza giriyoruz. İzinlerimizi verdik. Araçlar kısmına geldik. Şu project diyor. Yeniden geri dönelim. Modlu Play Store yükle. <clears throat> Ben yirmi dört sıfır otuz iki numaralı şu orijinal olanı yükledim. Ee, ilk baştan bunu seçip yükle dedim. Ee, ilk yükleme işlemlerini yaptı. Kapatıp açtı. Ee, Play Store'a girip baktığımda hala da on iki gördüm. Sonradan geri gelip Play Store'ın, bunu biliyorsanız yapın, bilmiyorsanız zaten kesinlikle böyle bir işe kalkışmayın. Play Store'a girdim. Ee, kaldır seçeneğiyle e, de komple Play Store'yi buradan kaldırdım. Tekrar araçlar kısmına geldim.
E, Mod to Play Store'u yükle kısmına geldim. yirmi dört numarayı seçtim. yirmi dört sıfır otuz ikiyi. Şuradan da Play Store'u normal uygulama olarak yükle dedim. İşaretledim. Ve yükle seçeneğini tıkladığımda e, yükleme işlemi gerçekleşti. Android T V Box kapatmak istediğini söyledik. Okeyledim. Kapatıp açtığında e, uygulama güncellemiş olarak Play Store karşıma geldi. Eğer bunları da becer yapamadınız, e, e, U S B harici bir U S B takıp, şöyle U S B takıp U S B'ye program yükleyip ya da e, Android T V Box'ın Google kısmından girip e, normal hafıza kısmına indirip uygulama C D kart diyor mesela, C D karttan e, uygulamalardan şuradan Google Play Store'u indirip buraya A P K dosyası olarak buradan seçeneklerden OK deyip yüklemeyi deney-, deneyebilirsiniz. Ben bu seçeneği denemedim. E, umarım yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi bu işi, e, bilmiyorsanız, yani böyle bir uygulama, uygulamaları, e, kullanıp da sorunu yaşayabileceğini düşünüyorsanız, e, yapmayın. Dediğim gibi Play Store'a girdiğinizde ben yükleme yaptığımda dönüyor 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 diyor. yüz doksan iki dört yüz üç dört yüz altı mıydı kodlar hata, hatası veriyordu. Bunu da güncelleme alamadığım için yaptım. Normalde şuraya tıkladığınız zaman Play Store'a şu aşağıya kendi zaten otomatik olarak güncelleme yapıyor. Ya bu cihazlar biraz e, sıkıntılı bir cihazlar olduğu için e, sertifika hatası gibi, yani bileyim, bu tür şeylerden sorunu yaşayabileceğim için hata olabiliyor. E, bir de nereden bakalım şu ayarlar. Play Project dediğimiz yerde şurası. İzinler verildi. Tekrardan girelim. Ben şu an bunu güvenliğini açayım. Benim için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim.